Gelelim Filistin halkının yaşadığı zulme, zira hiç gündemimizden eksilmiyor. Ee, buradan bu haberleri aktarmaya devam ediyoruz. İsrail Gazze'de yüz on beş gündür katliam yapıyor sevgili seyirciler. İsrail ordusunun hedef gözetmeksizin düzenlediği saldırılarda kırk yedi Filistinli daha katledildi. yedi Ekim'den bu yana yirmi altı bin altı yüz otuz yedi Filistinli öldürüldü.
İsrail ordusu Gazze şeridini hedef gözetmeksizin bombalıyor. Yüzlerce Filistinlinin sığındığı Birleşmiş Milletler'e bağlı bir okul vuruldu. Tanklarla bombalanan okulda on Filistinli katledildi, çok sayıda kişi yaralandı. İsrail askerleri havadan ve karadan Gazze kentinde Ez-Zeytun ve Tel El-Heva mahallelerini vurdu. Saldırılarda çok sayıda kişi öldü ve yaralandı. Gazze şeridinin orta kesimindeki Nuseyrat mülteci kampı da bir kez daha İsrail savaş uçaklarıyla hedef alındı. yirmi üç Filistinli yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi de yaralandı. Ezzevadiye bölgesinde bir eve düzenlenen saldırıda da on dört Filistinli katledildi. İsrail ordusunun vurduğu noktalardan biri de Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus şehri. Kente son iki günde düzenlenen otuz sekiz saldırıda üç yüz elli Filistinli yaşamını yitirdi. İsrail ordusu sağlık ve sivil savunma ekiplerinin enkazlara ulaşmasını da engelliyor.
Hayatını kaybedenler bir yana hayatta kalanlar için de yaşam çok zor. İsrail'in katliamlarından kurtulabilen Gazze'liler için yaşam son derece zor geçiyor şu sıralarda. Ölüm korkusu içinde kış şartlarıyla mücadele ediyor Gazze'liler. İsrail ablukası sebebiyle de aynı zamanda kıtlığın da pençesindeler.
Elinde bir çuval un hem İsrail zulmüne isyan ediyor hem ailesi için yiyecek bir şeyler bulduğu için mutluluk gözyaşı döküyor. İsrail katliamlarından kurtulabilen Gazze'liler hayatta kalmanın sevincini yaşayamıyor. Bir yandan ağır kış şartlarıyla mücadele eden Gazze'liler, diğer yandan İsrail ablukası sebebiyle kıtlıkla karşı karşıya. İsrail'in yardım tırlarının girişinde zorluk çıkarması nedeniyle özellikle Gazze'nin kuzeyine yardımların büyük bir kısmı ulaştırılamıyor. Ender olarak dağıtılan yardım malzemelerine ulaşabilenler büyük mutluluk yaşıyor. Sivil altyapının yerle bir edildiği Gazze'de bir diğer önemli sorunsa ağır kış şartları.
Evlerini terk etmek zorunda kalan farklı bölgelerde çadırlara sığınan Gazze'liler yağmur ve fırtınalar sebebiyle zor günler geçiriyor. Çok sayıda bölgede yoğun yağışlar sebebiyle çadırları su bastı. Yakıt girişinin de kısıtlı olduğu Gazze'de ağır kış şartları sebebiyle ısınmada da büyük zorluklar yaşanıyor.
İsrail akla gelen gelmeyen pek çok şey denedi ama vatanını savunan Filistinlilerle başa çıkamadı sevgili seyirciler. İsrail Gazze'de adeta bir yeraltı şehrine dönüşen tünel ağını yok etmek için birçok yöntem denedi. Ama Amerikan basınının haberine göre başarılı olamadı. Tünel ağının yüzde sekseni hala sağlam. İsrail ordusunun kullandığı yöntemlerin işe yaramadığı belirtiliyor.
İsrail Gazze'yi yerle bir ediyor, bir yandan da Gazze şeridinin altında örülü tünel ağını yıllardır hedef alıyor. Bu saldırılar yedi Ekim sonrası iyice yoğunlaştı. Ancak Amerikan Wall Street Journal gazetesinin haberine göre İsrail başarılı olamadı. Tünel ağının yüzde sekseni hala işler durumda. Karmaşık yapının beş yüz kilometrelik bir ağ ve yer yer onlarca metre derinlikte olduğu belirtiliyor. Bu yüzden İsrail'in tünellerin tamamını yok etmek için başvurduğu bombardıman ve su basma tekniği beklediği sonucu vermiyor. Zaten İsrail kamuoyunda su basma seçeneği rehinelerin halen tünellerde olduğu gerekçesiyle büyük tepki çekiyor. Ayrıca Hamas'ın tünellere su verilmesi halinde bunu tahliye edecek bir sistem kurduğu, ağın bazı bölümlerini devre dışı bırakarak suyun yayılmasını önleyebileceği ifade ediliyor. Wall Street Journal'ın haberine göre sistemin karmaşıklığı İsrail'i çıkmaza sürüklüyor. Ağın büyük bölümü hala sağlam durumda. Üstelik rehinelerin bulunması için tamamında araştırılması da uzak bir hedef. Bu yüzden İsrail askerleri artık tünellerin yalnızca bağlantı noktalarını yıkmaya çalışıyor.
Son günlerin önemli başlıklarından biri de A B D üssüne yapılan saldırı ve orada o saldırıda üç askerin hayatını kaybetmesi. Ürdün-Suriye sınırında bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ne ait askeri üsse insansız hava aracıyla saldırı düzenlenmişti. O saldırıda üç Amerikan askeri ölmüştü ve otuzdan fazla asker yaralanmıştı. Washington yönetimi saldırıyı İran destekli militan grupların gerçekleştirdiğini ve karşılık vereceklerini duyurdu. İransa bu saldırıyla bağlantısı olduğu iddialarını yalanlıyor.
Ürdün-Suriye sınırında Amerikan askeri üssü saldırıya uğradı. İnsansız hava aracıyla düzenlenen saldırıda üç Amerikan askeri öldü, otuzdan fazla asker yaralandı. Patlayıcı yüklü insansız hava aracının üstteki yaşam alanı yakınlarında patlatılması sebebiyle büyük hasar oluştu. Kule yirmi ikiye düzenlenen saldırıyı Amerika Başkanı Joe Biden duyurdu. Biden saldırıdan İran destekli grupları sorumlu tuttu. Saldırılara kısa bir sessizlikten sonra cevap verileceğini söyledi.
Saldırı yedi Ekim'de Gazze şeridinde İsrail saldırılarının başlamasının ardından Orta Doğu'da Amerika'nın kayıp yaşadığı ilk saldırı olarak da dikkati çekiyor. İran, saldırıyla bağlantısı olduğu iddialarını yalanladı. İran'ın Birleşmiş Milletler Temsilciliği, çatışma Amerikan kuvvetleriyle bölgedeki direniş güçleri arasındadır açıklamasını yaptı. Ürdün hükümeti, Amerikan kuvvetlerine yönelik saldırının Suriye-Ürdün sınırında gerçekleştiğini, saldırıda herhangi bir Ürdün kuvvetinin yara almadığını duyurdu. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak da saldırıdan endişeli olduklarını belirtti. İran'a bölgedeki tansiyonu düşürmesi için çağrı yaptı. Irak hükümeti de bölgedeki gerilime işaret etti, şiddet sarmalının sona erdirilmesini istedi.